Merhaba arkadaşlar. Ben Şanlıurfa Yükseliş Koleji'nden matematik öğretmeni Emin Hoca. Bugün matematik dersimize devam ediyoruz. Yaş problemlerinde devam edeceğiz. Bir önceki dersimizin zannedersem son 5-6 dakikasında bir teknik arıza olmuştur. Dolayısıyla yaş problemlerini ben baştan alacağım. Tekrar ediyorum, konumuz normalde sayı, kesir ve yaş problemleri. Burada yaş problemleriyle ilgili birkaç tane basit örnek yazdıktan sonra sayı, kesir ve yaşlarla ilgili de sorular yazacağız. Sorular çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi yaş problemleriyle ilgili dikkat etmemiz gereken hususlar nelerdir? Öncelikle bir kişinin bugünkü yaşı x ise a yıl sonraki yaşı x artı a olur. A yıl önceki yaşı x eksi a şeklinde olmuş olur. Yine n kişinin bugünkü yaşları toplamı x ise a yıl sonraki yaşları toplamı x artı n çarpı a olur. Çünkü n kişidir, her birisi a yaş büyüyecektir. Dolayısıyla her birisi a yaş büyürse x artı n çarpı a olmuş olur. Veya a yıl ifade ediyoruz. Yine burada dikkat etmemiz gereken husus arkadaşlar, iki kişinin yaşları farkı daima sabittir. Kaç yıl önce, kaç yıl sonra dese fark etmez. Yaşları farkı sabittir diyoruz. Arkadaşlar birkaç tane soru yazalım bununla ilgili. Bir annenin bugünkü yaşı kızının bugünkü yaşının 3 katıymış. Bakınız anne, kızı diyelim. Kızı x yaşında, anne 3 bugünkü yaşı soruyor. Kızın bugünkü yaşı zaten x'ti. X'i de 10 bulmuş olduk. Bir alttaki soruya bakalım. Bir annenin bugünkü yaşı oğlunun bugünkü yaşının 4 katıymış. Yine anne diyoruz, oğlu diyoruz. Oğlunun yaşına x dersem annenin yaşı 4x olmuş olur. 20 yıl sonra, bakınız 20 yıl sonra annenin yaşı 4x artı 20 olur. Oğlunun yaşı da x artı 20 olmuş olur. 20 yıl sonra annenin yaşı oğlunun yaşının 2 katına eşitmiş. Çarpı 2 diyoruz. O zaman arkadaşlar yine burada oğlun bugünkü yaşı soruyor, yani x'i soruyor. X'i bulabiliriz. 4x artı 20 2x artı 40'a eşittir. 2x bu tarafa alırsak 2x kalır. 20 diğer tarafa alırsak 40'tan 20 çıkarsa 20 kalır. X eşittir 10 olmuş olur.
Devam ediyorum arkadaşlar. Bir babanın bugünkü yaşı 38, kızının ise 12'ymiş. Yine baba 38 yaşındaymış. Kızı da 12 yaşındaymış. Buna göre kaç yıl sonra babanın yaşı kızının yaşının 2 katı olur? Arkadaşlar kaç yıl sonra diyor, ben x yıl sonra olsun diyeyim. O zaman x yıl sonra babanın yaşı 38 artı x olur. Kızının yaşı da 12 artı x. Bunda kaç kat olacakmış? 2 kat olacakmış. Buradan bizden x'i soruyor. 38 artı x eşittir 24 artı 2x olur. 38'den 24 çıkarsa x eşittir 14 olmuş oluyor. Şimdi sağ tarafta sorularımıza bakalım arkadaşlar. Buradan da birkaç soru var. Ayşe ile Derya'nın bugünkü yaşları toplamı 48'dir. Ayşe Derya'nın yaşına geldiğinde yaşlar toplamı 80 olacağına göre Derya'nın bugünkü yaşı. Bakın arkadaşlar, Derya'nın bugünkü yaşı sorulduğu için ben Derya'nın bugünkü yaşına x diyeyim. O zaman Ayşe de 48 eksi x olmuş olur. Ayşe Derya'nın yaşına geldiğinde, yani 48 eksi x iken x olduğunda Derya'nın yaşı x'tir. Bakın burada kaç yaş büyümüş veya küçülmüş ise Derya aynı şey olacaktır. Ben 48 eksi x'e ne eklersem x olur? 2x eksi 48 eklersem. 2x eksi 48 burada ekliyorsam buraya da 2x eksi 48 eklemem lazım. Dolayısıyla Derya'nın yaşı da 3x eksi 48 olmuş olur. Derya'nın bugünkü yaşı zaten x'ti. X'i soruyor. Diyoruz ki x'inin yaşları toplamı 80 olacak. Bunların toplamı eşittir 80 diyoruz. O zaman 4x 48 bu tarafa alırsam 4x eşittir 48 80 daha 128 olur. X eşittir 32 olmuş olur. Derya'nın bugünkü yaşına x demiştik. X de 32. Demek ki burada dikkat etmemiz gereken husus arkadaşlar, Ayşe kaç yıl önce veya kaç yıl sonra fark etmez x yaşına gelmiş ise o yaşı Derya içinde ekliyoruz veya çıkarıyoruz. Çünkü herkes aynı yaş büyür, aynı yaş küçülür diyoruz. Evet, burada da çözüm bir soru var. Bu soruya benzer arkadaşlar. Çözümde olduğu için geçiyorum. Alttaki soruya bakıyoruz. Gamze ile Meral'ın bugünkü yaşları toplamı yaşları farkının 6 katına eşittir. 4 yıl sonra yaşları toplamı yaşları farkının 8 katına eşit olacağına göre Gamze ile Meral'ın bugünkü yaşları toplamı kaçtır? Şimdi yaşlar toplamını o zaman arkadaşlar hepsi ikisini ayrı ayrı yazmaya gerek yok. A diyelim. Ve şöyle 6A artı 8 olur. İki kişiler Gamze 4 yaş, Meral 4 yaş büyürse yaşları toplamı 6A artı 8 olmuş olacaktır. Yaşları farkının 8 katına eşit olacakmış. Yaşları farkı dedik ya sabit olacak. Yani 8 çarpı A olacakmış. Yaşları farkı A'dır. 8 katı 8A olmuş olur. 6A'yı bu tarafa alırsak 2A eşittir 8'den. A eşittir ne olur? 4. A 4 ise Gamze ile Meral'in bugünkü yaşları toplamı da 6 çarpı 4'ten 24 olmuş olur diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi geldik genel sorularımıza. Dediğim gibi hem sayı kesir hem yaşla ilgili burada sorularımızı çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. 2 katının 3 eksi 43 olan sayı kaçtır? Biz bu sayıya yine x diyelim arkadaşlar. 2 katı 2x eksi 3 eşittir 43 olmuş oluyor. O zaman 2x eşittir 46, x eşittir 23 olmuş oluyor diyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. İkinci soruya bakalım. 3 katının 6 fazlası 2 katının 5 eksine eşit olan sayı kaçtır? Yine sayıya biz x diyelim arkadaşlar. Yani burada denklem kurmamız önemlidir. Denklem kurduktan sonra gerisi kolay. 3 katının 6 fazlası 3x artı 6 olur. 2 katının 5 eksine eşitmiş. Eşittir 2x eksi 5. Bu sayıya x dedik. X'i bulacağız. 2x'i bu tarafa alırsak 6 diğer tarafa göndersek eksi 5 ile eksi 6'nın toplamı eksi 11 olmuş olur diyoruz. Üçüncü soruya baktığımızda arkadaşlar x santimetrelik bir telin bir ucundan 20 santimetrelik kısmı kesilip atılıyor. Buna göre geriye kalan telin orta noktası kesilmeden önceki orta noktasına göre kaç santimetre kayar? Bundan önce de bahsetmiştim takip edenler için arkadaşlar. Biz bir telin ucundan 2x santimetre kesersek orta noktası x santimetre kayar. 50 santimetre kesersek orta noktası 25 santimetre kayar şeklinde diyoruz. Buradan da ucundan 20 santimetre kesilmiş ise o zaman 20 bölü 2 orta noktası 10 santimetre K'ya diyoruz arkadaşlar. Gelelim dördüncü sorumuza arkadaşlar. Süt ile dolu bir kabın ağırlığı 16 kilogramdır. Bu kaptaki sütün ağırlığı boş kabın ağırlığının 7 katıymış. Bakınız. Kap aldı süt miktarı diyelim. Kabın ağırlığı x ise sütün ağırlığı 7 katıymış, 7x. X'inin toplamı 8x yapar. 8x eşittir kaç kilogrammış? 16. X eşittir kaç olur? 2. Bizde boş kabın ağırlığını soruyor. Boş kabın ağırlığı da x'ti zaten. X'i de 2 bulmuş olduk. Şimdi gelelim 5. soruya arkadaşlar. Sayfanın sağ tarafına geçiyoruz. Bora ile Esra'nın paraları toplamı 200 liraymış. Esra Bora'ya 20 TL verdiğinde paraları eşit oluyormuş. Buna göre Bora'nın başlangıçta kaç TL'si vardır? Arkadaşlar Bora'nın parasını sorduğu için Bora'nın parasına biz x diyelim. O zaman Esra'nın parası da 200 eksi x olur. Tekrar söylüyorum. Burada az bilmeyen kullanırsak işimiz daha kolay olur. Yoksa x'e y, x artı y eşittir 200 vesaire diyebilirsiniz. Şimdi gelelim sorunun devamına. Esra diyor Bora'ya 20 TL verirse, Esra Bora'ya 20 TL verirse bunun parası o zaman x artı 20 olur Bora'nın. Esra'nın da parası 20 TL azaldığı için 180 eksi x olmuş olur. Bu şekilde olunca paraları eşit oluyormuş. Eşitliyoruz bunları. X'i bu tarafa alırsam 2x eşittir 160 olur. Dolayısıyla x eşittir 80 bulmuş oluruz. Direkt Bora'nın parası x'ti. X'i de 80 bulmuş olduk. Sıradaki soruya bakalım arkadaşlar. A kovasının hacmi B kovasının hacminden 3 lira daha azdır. A kovası varmış, B kovası varmış. Şimdi A kovasının hacmi x ise B kovasının hacmi x artı 3'tür. B kovasının hacminden 3 litre daha azdır. A kovasıyla 10 kova, bununla 10 kova. Su olarak dolan bir bidon B kovasıyla 8 kova ile doluyormuş. Buna göre A kovasının hacmi kaç litredir? Arkadaşlar bidonun hacmi eşittir. O zaman bidon 10 çarpı x ve 8 çarpı x artı 3, bu da 10 çarpı x eşittir. Bizden A kovasının hacmi yani x'i soruyor. Bunları eşitlersem 10x eşittir 8x artı 24 olur. 2x eşittir 24'ten x eşittir 12 olmuş olur. Demek ki A kovasının hacmi 12 litreymiş. B kovasının hacmi de 15 litre olmuş olacaktır. Sıradaki soruya bakalım arkadaşlar. 5 kişinin bugünkü yaşları toplamı 32'dir. 5 kişi. Buna göre 4 yıl sonraki yaşları toplamı kaç olur? Arkadaşlar 4 yıl sonra 5 kişi olduğu için her birisi 4 yıl büyüyecektir. O zaman 32 artı 4 çarpı 5 olur. Bu da 20. 32 ile 20'nin toplamı 52 olmuş olur. Bu 5 kişinin 4 yıl sonraki yaşları toplamı diyoruz. 8. soruya bakıyoruz arkadaşlar. Bir annenin bugünkü yaşı kızının bugünkü yaşının 3 katıymış. Bakınız yine anne, kızı. Kızının yaşına x diyoruz. Annenin yaşı 3x olur. 20 yıl sonra annenin yaşı kızının yaşının 2 katı olacağına göre annenin bugünkü yaşı kaçtı? Yani bizden 3x'i soruyor. X'i bulduktan sonra 3x'i bulacağız. 20 yıl sonra 3x artı 20 olur. Kızı da 20 yıl sonra x artı 20 olmuş olur. Annenin yaşı kızının yaşının 2 katı olacakmış. Arkadaşlar buradan 3x artı 20 eşittir 2x artı 40 olur. X eşittir 20 bulunur burada. X eşittir 20 ise anne 3x'ti. 3 çarpı 20 bu da ne yapar? 60 olmuş olur. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gelelim bu testimize. İki çift ayakkabının fiyatı bir gömleğin fiyatının 4'te 3'üymüş. Arkadaşlar iki çift ayakkabı 6x ise gömlek 8x olur. Yani burada 3x'e 4x'e diyebilirsiniz ama 2'ye tam bölünsün diye. İki çift ayakkabı çünkü 6x'tir. O zaman buradan bir çift ayakkabı 3x olmuş olur. Bunu bu şekilde ifade edebiliriz. Buna göre diyor 6 gömlek alan bir kişi aynı para ile kaç çift ayakkabı alabilir? Şimdi bir gömleğin fiyatı 6 ise 6 gömleğin fiyatı 6 çarpı 8x, bir gömlek 8x arkadaşlar. 6 çarpı 8x'te ne olur? 48x olur. 48x ile bir çifti 3x olan ayakkabılardan kaç tane alabiliriz diyor. O zaman yapmamız gereken şey 48x'i 3x'e bölmek. Bu da ne olur? 16 olmuş olur diyoruz.
İkinci soruya bakıyorum arkadaşlar. Bir miktar para bir gruptaki kız öğrencilere eşit olarak paylaştırılırsa her birine 20 TL. Arkadaşlar ilk durumda diyor kızlar ilk duruma göre kaç TL az almışlardır? Şimdi kızların sayısı X olsun. Erkeklerin sayısı da Y olsun. O zaman paranın miktarı her bir kız öğrenciye eşit olarak paylaştırılıyorsa 20 TL düşüyorsa her birisine o zaman para 20 çarpı x'tir. Erkek öğrencilere eşit olarak paylaştırılırsa her birine 30 TL düşüyormuş. Yani bu da 30 çarpı y olmuş olur. Dolayısıyla 2x eşittir 3y'dir. Ben x yerine 3k yazarsam y yerine de 2k yazabilirim. Dolayısıyla paranın miktarı para 20 çarpı 3k yani 60k'dır. Şimdi diyor ki buna göre bu para diyor gruptaki kişilerin tümüne eşit olarak paylaşırsa. Tümü kaç k'ydı? X'e 3K yazdık. Y'ye de 2K yazdık. Toplam 5K oldu. Para miktarı da 60K'ydı. 60K'yı 5K'ya bölsem her birisine ne kadar para düşecektir? 12. Tümüne diyor eşit olarak paylaştırılırsa kızlar ilk duruma göre kaç TL az almış olurlar? Arkadaşlar kızlar ilk duruma göre 20 TL ilk durumda almışlardı. Şimdi de 12 TL almış oldular. Dolayısıyla 20 eksi 12 8 lira daha az almış oluyorlar diyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü soruya bakalım. Bir memur bankaya her ay belli bir miktar para yatırıyor ve yatırdığı paranın 4'te 3'ünü ay boyunca harcıyor. Arkadaşlar yatırılan 4x ise o zaman kalan x'tir. 4'te 3'ünü harcıyor, 4'te 1'i kalıyor. Yani x kalıyor. 6. ayın sonunda bankada 2400 TL biriktiğine göre o zaman 6 ayda her ay x TL kalıyor ise o zaman 6x kalır. 6x eşittir 2400 ise x eşittir 400 olmuş olur. Memur her ay kaç TL harcamıştır? Harcanan da 3x'ti. Harcanan 3x. Bu da 3 çarpı 400'den ne olur? 1200 lira her ay demek ki harcamış oluyor. Kısaca bir daha tekrar edeyim arkadaşlar. Her ay belli bir miktar para yatırıyor ve yatırılan paranın 3 bölü 4'ünü ay boyunca harcıyor. Yani 4x lira yatırıyor ise 3x lirasını harcıyor. Kalan da x liradır. 6. ayın sonunda bankada 2400 TL biriktiğine göre 6 ayda 6x lira birikmiş olur. Çünkü kalan x'ti. 6x eşittir 2400 ise x eşittir 400 kalmış olur. Diyor ki her ay ne kadar harcanmıştır? Kalan x ise 3x de harcıyordu her ay. Dolayısıyla 3 çarpı 400'den 1200 lira harcamış oluyor. Devam ediyoruz arkadaşlar dördüncü soruyla. Bir partiye katılan 22 kişiden bir kısmı ikişer, bir kısmı üçer bardak meyve suyu içmiştir. Toplam 60 bardak meyve suyu içildiğine göre ikişer bardak, bakınız ikişer bardak sorulduğu için ben ikişer bardak içenlere x diyorum. Üçer bardak içenlere de toplam 22 kişi olduğu için 22 eksi x olur. Toplam kaç bardak meyve suyu içilmiş? 60. O zaman 2 çarpı x, ikişer bardak x kişi varsa 2x olur. Artı 3 çarpı 22 eksi x eşittir ne olur? 60. Buradan da x'i bulacağım. 2x artı 66 eksi 3x eşittir 60 olur. 2x ile eksi 3x'in toplamı eksi x olur. Eksi x'i bu tarafa alırsam, 60'ı da bu tarafa alırsam o zaman x eşittir 6 olmuş olur. Arkadaşlar bugünkü dersimizde bu kadar. Size başarılar diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.